Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün This War of Mine'a başlayacağız. Ben bir iki gün oynamıştım, onu boş verelim. Ben hep bu üçlüyle oynarım. Şaşmaz. Pavel, Bruno ve Marco sanırsam. Bu oyunu bilgisayarda çok kez bitirdim. Yine oynayasım geldi. Aynı Rocket League'deki gibi. Ve dedim ki neden yine sizle oynamıyorum. O yüzden görüyorsunuz önce evde arkadaşlar fazlasıyla işimiz var. Kuşatma ne kadar sürdü? Her günümüz yaşama tutunmakla geçerken saymak zor. Şehir keskin nişancı kaynıyor. Bombalamak her gecenin vazgeçilmez işi. Telefonlar çalışmıyor. Yemek ve ilaçlarda kıtlık var ve çoğu insan evsiz bırakılıyor. Bruno ve Marco hep iyi arkadaş olmuşlardı. Böylece savaş patlak verdiğinde birlikte kalmaya karar verdiler. Erzak ararken Pavla değil Pavle. Pavle ile karşılaştılar. Pavle eskiden Pogoren'in yıldız futbolcusuydu. Şimdi ise savaşın evsiz kurbanlarından biri. Bu şekilde bir araya geldiler ve en iyisi için umut etmeye başladılar. Dedi. Şimdi arkadaşlar biz direkt başlıyoruz lootlamaya. Şurada ski sandalye mi acaba yoksa şey mi? Bakalım. Sandalye burada. O yüzden o şeydir. Sen de git şu molozu kaldır. Hepsini al dedik. Sen de onu aldın. Güzel. Şimdi hani bir tanesini moloza vereceğim arkadaşlar. Diğer bir kişiyi de tamamen ortamdakileri lootlamaya. Şurada da bir dolabımız var. Onu da bir açalım. Hepsini atladık. Bir tane maymuncuk çıktı. Güzel. Güzel. O molozlar kalksın. Şurada da loot var gördüğünüz gibi. Onları da alacağız. Her videoda 2 gün oynayacağım arkadaşlar. Zaten savaş 40 günde bitiyor. Yani eğer başarabilirsek 20 tane video olacak. This War of Mine'la. Benim çok sevdiğim, çok keyif aldığım bir oyun gerçekten. Zaten bir zaman sonra artık otomatikleşiyor. Eğer doğru hamleleri yaparsanız, doğru yerlere giderseniz. O doğru yerleri ben de pek hatırlamıyorum. Yalan değil ama bakalım. Elimizden geleni yapacağız. Şimdi şu molozların kalkması lazım. Burada bir süre beklememiz gerekecek. Molozlar kalksın. Zaten şu ikisinde az kalmış arkadaşlar. Maymuncu şu dolaba harcayacağım. Bu dolaba harcayacağım maymuncuğu. Yanlış hatırlamıyorsam sağlık malzemesi çıkıyordu içinden. Burada da zaten kapıyı açabiliyoruz. Orada bir şey kullanmamıza gerek kalmayacak. Akşamları da Bruno ile gideriz diye düşünüyorum. Bruno değil, Marco pardon. Marco çünkü yetenekli yağmacıydı. Yanlış hatırlamıyor isem. Evet. Biraz hasta, hafif yaralı. Bunların ikisi de sıkıntı ya. Neyse yatak yaparız şimdi. Şuraları bir lootlayalım. Marco gel abicim.
Bunu da oraya bitirdi sayılır. İki tane maymuncuğumuz olursa eğer bunu da açabiliriz ya da şurayı açabiliriz. Yemek çıktı buradan, çok güzel. Bizim şu an bir tane maymuncuğumuz var. Evet, bir tane var. O bir tanesini nereye kullanırsak. Tamam, orayı da açtı. Şimdi burayı açabiliriz. Burayı açarsak diğerini açamayacağız zaten. O yüzden burayı açmak en mantıklısı arkadaşlar. <clears throat> Yani başka mantıklı bir şey göremedim ben maymuncukla yapılacak burada. Orayı bir açsın, maymuncuğu biz üreteceğiz zaten. O konuda sıkıntı yok. İlk günlerde zaten ıssız eve gittiğim için yanlış hatırlamıyorsam ismi öyleydi. Bir sıkıntımız olmuyor. Şimdi Marco sen gel. Bu da orada kaldı. Ama onluk hiç yok şu an. Kalmadı yani. Şuradan iki tane yatak yapabilirsek. Çünkü gün içinde arkadaşlar iki kişiyi yatırırım ben fix olarak. İki kişi yatırırım. Diğeri çalışır, etrafa gider bakar. Yani iki yatak iyidir. Üç kişi için iki yatak iyidir yani. Geceleri bir tanesini kullanacağız mesela. Biri yatacak. Alarm yapana kadar geçerli tabii bu. Biri kullanacak. Diğeri nöbette kalacak. Biri zaten yağmada olacak. Şu an 17 derece. Şu yatağı yapalım. Bu burayı açtı mı? Açtı. Canımsın. Tamam. Şurayı aç bir de. Şimdi buradan Marco'ya geçelim. Şu kısım bana biraz zor geldi arkadaşlar. Tek tıklamak daha kolay geldi yani. Bir yatak daha yapsak sıkıntıya düşer miyiz? Düşmeyiz. Bir tane de radyo yapacağız zaten. Zaten ilk gideceğimiz yerde şey fazlasıyla var. Şuraya da bir yatağı koyamadım bir türlü. Heh, sonunda. İlk gideceğimiz yerde fazlasıyla malzeme var. Ben her zaman biriktirme taraftarıyım arkadaşlar. İlk paşa biriktiriyorsunuz. Onu da göstereceğim. Onu yapabilirsiniz siz de. Şimdi Marco sen hasta mıydın, hastaydın, bir şeydin. Gel. Sonra Marco'yu da yatıracağız arkadaşlar. Geri kalanına Pavel'la bakacağız. Pavel diye okunuyor sanırım adı. Onu da aşağı getirelim şimdiden. Radyo falan yapacağız çünkü. İn oğlum aşağı. Tamam, Marco şey oldu sanırım. Marco şu an görünmez olduğu için bunu kullandım. Görünmez dediğim o noktada tıklayamazsın ona yani. O anlamda. Şimdi radyo yapabiliyor muyuz ona bir bakalım. Önemli çünkü. Evet, yapabiliyoruz. Çok güzel. Radyodan çok ocak yapalım. Yani ocak daha önemli şu an. Şunu da mutfağa sürükleyebilirsem. Başardım. Onu oraya yapalım. Bize silah da lazım gece kendimizi korumak için. Fark ettiyseniz gün bitti arkadaşlar. Bunları kovalarken yani bunları yaparken günümüz bitti şu an. <clears throat> Bunu yaptık. Radyoyu hala yapabiliyorsak radyoyu yapacağım arkadaşlar. Onun dışında böyle bir şey yok başka. Günü bitiririz eğer hepsi yetişirsek de zaten yetişmeyecek gibi duruyor.
Şimdi tamam, sen git bakalım yine. Radyoyu yapabiliyor muyuz? Hala yapabiliyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Ben radyoyu da hep şuraya koyardım. Fix olarak böyle koyulmuyor. Sürükleyemedim de. Şimdi koyabildim. Tamam. Zaten ben aslında aşağıyı şu kısmı arkadaşlar genellikle tuzaktı sanırım. Fare yakalıyorsunuz. Onlar için kullanıyorum. Üst kısımlar artık ne olursa. <clears throat> Zaten bize şu an pek bir yer gerekli fark ettiyseniz bir kata sığdık. Sadece ocağımız mutfakta. Tamam, şu an başka yapacak bir şey kalmadı. Bunu da oturtup günü bitirebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Günü bitirmek istediğine emin misin? Evet. Şimdi sen biraz hastasın. Sen uyu. Sen kal. Sen git. Sen yağmaya gidiyorsun. Çünkü orada tehlike yok. Yaralanacağın bir şey yok. Şimdi burada evet şey var. <laughs> Gördünüz. Bu aile bu evde barikat kurmuş. Fakat tüm çabalarına rağmen yağmacılar içeri girmiş. İlk gittiğimiz yer burasıydı sanırsam. Ama bunların hepsinin tekte açık olması garibime gitti. Bunların hepsi tekte açık değildi yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, terk edilmiş kuleye gidebiliriz arkadaşlar baştaki işler için. Yanımıza bir şey almayacağız çünkü kürek, maymuncuk vesairemiz yok. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Yok. Şöyle şuradan başlayacağız. Şurayı bir açsın. Hepsini al dedik. Aşağı bir genco. Şurayı da al. Bunların hepsini arkadaşlar başa toplayacağız. Buraya 2-3 kere geldiğimizde tık diye ne ihtiyacımız varsa alıp gideceğiz ve şurada şu var mıydı, burada bu var mıydı diye bir arama düşüncemiz de olmayacak. Çünkü hepsi orada olacak. Bunun da hepsini aldık. Çantamızın hepsi doldu mu? Üçlük yer var. Bakalım şurada ne varmış. <clears throat> Yukarı çıkınca da şu kapıyı açacağız zaten ki her girişimizde kapıyla uğraşmayalım. Tamam. Bu şimdi üste çıkıyoruz tekrar. Bunları buraya bırakacağız. Böyle böyle biriktireceğiz burada arkadaşlar. Geldiğimizde mesela yarın geldiğimizde tık diye ne alıyorsak alacağız, ne alabiliyorsak. Yani bunların hepsini nasıl bırakabiliyoruz bilmiyorum ama sırt çantası. Pardon, şuradan bırakıyorduk.
Şu şekilde bırakıyorum ben. Çok da yavaş olmuyor ama daha hızlı olabilirdi. Öyle söyleyeyim. Tamam. Şimdi çantamız bomboş. Yine gidiyoruz içeri. <clears throat> Boğazımda da çok fena bir gıcık var yani. Uyudum biraz. Bir saat falan. O sebeple sanırım. Hepsini al dedik yine. Şurada dolapta güzel şeyler olabilir hissine kapıldım ben. Yani idare eder. Çok öyle güzel şeyler de yokmuş. Buzdolabı var. Güzel. Şurayı bir açalım. Sonra da buradan da kapıyı açacağım arkadaşlar. Fark ettiyseniz daha gecenin başındayız. O yüzden hiçbir sıkıntımız ve acelemiz yok. Sakin sakin ilerleyeceğiz burada. Zaten bu evde kimse yok. O yüzden. Fakat burada maymuncuk ihtiyacımız olabiliyordu yanlış hatırlamıyor isem. Şurayı da bir toplayalım. Oo, bura çok güzel. Bu yemeklerin hepsini almayacağız yanımıza mesela. Tamam, yine çantamız dolmuş. Yine dönüyoruz buraya arkadaşlar. Artık kapıyı açtığımız için de çok daha hızlı girip çıkabiliyoruz. Yine sırt çantasından her şeyi aktarıyoruz buraya. Şöyle. Bunu sürükleyebiliyor muyum? Sürükleyemiyorum, evet. Sadece eksiyle bırakıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da deneyimlemiş olduk. Yine bıraktık. Yine girdik içeri. Zaten 3-4 tane nokta kaldı artık toplayabileceğimiz. Bir daha geri dönmemize gerek kalmayacak yüksek ihtimalle. Bu yemeklerin hepsini yanımıza almayacağız. Çünkü soyulma ihtimalimiz olabiliyor. Bize ne kadar yetiyorsa o kadarını alacağız arkadaşlar. Hepsini al dedik. Bakın şurada fark etseniz mozol var. Moloz mu? Moloz, moloz, mozol ne ya? Moloz, moloz evet. Mozol. Yok, moloz. Moloz, moloz. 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 Bu kapı kilitli mesela, evet. Görüyorsunuz. Buraya bir maymuncuk bir de şeyle gelmeniz lazım. Burada da bir not varmış. Bizi ilk gün yağmaladılar. İkinci gün kızlarımızı öldürdüler. İçlerinden birini vurdum ama artık silah kullanmak istemiyorum. Zaten bozuldu ve onu arka bahçeye gömdüm. Sonraki kısım biraz şüpheli görünüyor. Eğer bunu okuyorsan beni aramaya çalışma. Üzücü ya. Gerçekten üzücü yani. Bu arada burada bir tane daha varmış. Biz hangisine biriktirdik acaba? Biz buraya biriktirmişiz. Buradaki neymiş? Baktık mı biz? Bakmadık. Şu bozuk tabancayı da oraya aktaracağız arkadaşlar. Onun dışında şu an bitti yani burası. Baktığınızda. Şunları bir atalım hepsini. Çünkü ne var ne yok. Bakalım ne aldık. Onları bir değerlendirelim. Şu 10 şeker ve 10 suyu kesinlikle alacağım. O yüzden şu 10 suyu atmamıza hiç gerek yok arkadaşlar aslında.
Şimdi bize bolca parça lazım. Çünkü yükseltme vesaire yapacağız. O yüzden şöyle biraz tahta alalım. Şöyle biraz bileşen alalım. Bunda 4 lootluk yer alalım buna da. Kaç tane yerimiz kaldı? Daha 5-6 tane yerimiz var. Güzel. 2 tane şundan alalım. Bir tane bundan alalım. Sigara, Bruno sigara içiyor maalesef. O yüzden onu da onu alalım. Şu 10 tane de şekeri alalım. Başka neyimiz varmış? Şu oyuncaklar önemli değil. Yani eğer çocuk karakter varsa önemli fakat yani şu an bizim için değil. 2 tane tahta alacağım bir de bunun yerine şimdi. <clears throat> Burada bugünlük işimiz bu kadar arkadaşlar. Bastık direkt çıkıyor zaten. Yarın geldiğimizde direkt ne alacaksak alıp gideceğiz mesela. Çok daha basit olacak arkadaşlar. Bunu sizin de yapmanızı öneririm. Güzel bir taktiktir. Bir sürü harika şeyi buldum. Ne geceydi ama, diyor Marco. Tamam şimdi. Bu hala yatıyor mu? Evet yatıyor. Bunun bir ihtiyacı var mı? Aç diyor. Sen yemek yapabiliyorsun zaten. Sen bir kalk. Sen direkt yat dayı oğlum. Sen yat direkt. Senlik bir şey yok şu an çünkü. Sen akşama kadar dinlen. Çünkü yine sen gideceksin. Ateş bileşenden yapmak pek mantıklı bir şey değil. Bir tane kitap yakalım ya. Yani bunun arasında kitap okuyan var mı bilmiyorum ama. Tamam. Şunu yapabiliyor muyuz? 2 tane ateş lazım. Tamam, bir tane de odun yakalım. Bir tane kitap kalsın en azından. Kitap okusunlar biraz. Şimdi bu yorgun. Bunların bir tanesini aç bırakacağız arkadaşlar. Hangisini aç bırakacağız? Ona karar vereceğiz şimdi. Şunu bir yapalım. <clears throat> Şunu bir yapalım yemeği. Bu yorgun. Bu kardeşim yorgun değil. Evet. Sadece aç. Sadece aç olduğu için sıkıntı yok. Bunu yedirmeyeceğim ben bu arada ya. Sen yaptın ama sen yeme hocam. Gel bir yemek yapalım. Sonra bunu geri yatıracağız hemen. Kalk sen de 4 saatte kalktın ama yataktan, eski topçusun. Yani. Hızlı ol biraz. Atik ol. Bu arada inanılmaz hızlı koşuyor arkadaşlar Paul karakteri. Ama loot'lu yeri yanlış hatırlamıyorsam 12 ya da 13'tü, demin de bakmayı unuttum ona. Şimdi Marco da kalksın, bir yemeğini yesin. Kalk dayı oğlum. Sen de çok yavaş kalktın. Marco bayağı işimize yarayacak bizim. Yani birini öldürecek miyiz? İlla öldüreceğiz arkadaşlar. Ya da hiç o noktaya gelmemize gerek kalmayacak belki de. Öyle oyunu bitirdiğimi de hatırlarım. Yani kimseye karışmadan kendi yağında kavrularak diyeyim. Bunu yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz çünkü sebzemiz yok. Çok kritik değil şu an ya. Eğer ihtiyacımız olursa yarın yaparız.
Şimdi şu an ne yapabiliyoruz ona bakalım biz arkadaşlar. Geç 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 geç. Metal atölyesi olabilir. İçki damıtısı bizim için fazla lüks şu an. Çok şey istiyor çünkü. Metal atölyesi yapabiliriz. Bunu bir yapalım. Buraya yapamıyoruz çünkü daha o molozları kaldırmadık. O yüzden şuraya atacağım arkadaşlar. Şurada dursun. Yap bakalım arkadaşım. <clears throat> Onu yapsa bizim şu an takasçıya ihtiyacımız var. Yanlış tıkladım. Ve onu iptal ettim. Harikayım ya. Gerçekten müthişim yani. Ortalığın anasını ağlattım 2 dakikada. Yap abi şunu. Kapatma dedim yanlışlıkla yine de. Şu an kendime sinir oldum. Yerleştir onu oraya. Git yap abi. Dokunmuyorum hiçbir şeye. Vallahi hiçbir şeye dokunmuyorum. Şöyle bir en küçük ekranı alabilirsek. En küçük ekranı bu mu şu an? Evet. Buymuş. Görüyorsunuz arkaları. Şu kısım çok güzel ya. Keşke şurayı kullanabilsek arkadaşlar. Bu kısım. Çok güzel duruyor yani. Çok tatlı bir görüntüsü var onun. Biraz da ne kadar güzel bir evin ne hale geldiğini özetleyen bir görünüş yani bu. Şurası özellikle yani. Burada çocukların oynaması gerekirken buranın şu an böyle sessiz sakin bir yer olması üzücü. Şimdi bize kürek lazım. Bileşen ayarlarız aslında. Şu küreği yapabiliriz ya. Kürek ve bileşeni yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. İkisinden birini seçmemiz lazım. Küreği yaparsak bir dakika. Şimdi tek bir şeye bakacağım arkadaşlar. Anlayacaksınız amacımın ne olduğunu. Acaba bunlar tek kullanımlık mı? Ben onu düşünüyorum şu an. Yanlış hatırlamıyorsam değildi ama ya. Şunu bir yap sen. Yarın da küreği yapacağız. Diğer videoda. Onunla da bu molozları kaldırıp oraları açacağız. Levye eşliğinde. Oyunda şey bulunuyor. Tahta, bileşen. Onlar bulunuyor. Önemli olan yemek kısmı. Onu da takasla vesaire halledebiliyorsunuz. Şunu da dereceyi alalım. Ne yaptım fark etmediyseniz. Günün altına bakın şu an. <laughs> Başka bir şey yapamıyorum sanırsam. Bıçak da yapabilirdik ama dediğimiz gibi şu an ihtiyacımız yok buna yani. Silah parçamız da yok zaten ek olarak. Yani bugün de yapacak bir şeyimiz kalmadı. Takasçı da gelmedi. Günün yarısı bitti zaten. O yüzden şimdi günü bitireceğim arkadaşlar. Bu kardeşime yarın yemeğini yediririz. Günü bitirmek istediğine emin misin? Evet. Eminim. Şimdi hiçbirinin bir sıkıntısı yok. Bir tek aç. Açtan bir şey olmaz. Açlıktan ölmezsin. Sen uyuma. Sen kal. Sen uyu. Neden bilmiyorum. Öyle. Çünkü terk edilmiş kulübe %22'sini tamamlamışız henüz farkındaysanız. Şimdi burada bunu alacağız arkadaşlar yanımıza.
Çünkü orada açılması gereken bir kapı vardı kilitli. Maymuncuya gerek kalmayacak böylece. Şuraya bir gidelim. Orada ne varmış bir bakalım. Ona göre ne ihtiyacımız varsa zaten en yakından alıp çıkacağız. Şurayı aç bakalım. Oyunda böyle şeylerin olması güzel. Şu molozları da elimizle açabiliriz aslında arkadaşlar, buradaki molozu. Böylece bir daha burada bir şeye gelmemiz gerek kalmaz. Şimdi burada 3 tane şey var. Yanlış anlamadıysam bir not da olabilir. Şu yatağın oradaki not olabilir şu an. Değilmiş. Sevindim. Yani ayıp olmasın ama çok da güzel şeyler çıktı ya. Gerçekten mükemmel takas malzemeleri çıktı yani. Yemekte takaslarız onları. Güzel. Ben şu molozu bir elle deneyebilir miyim? Acaba vaktimiz yeter mi? Buradan geçebilirim sanırım diyor. Eğer bu molozu açabilirsek arkadaşlar. Ve moloz sandığımdan hızlı ilerliyor. Neden böyle? Şimdi mi yavaşladı yoksa hızlı mıydı demin? Yo, aslında fena değil. Kürekte tabii 3 saniye sürüyor ama olsun. <laughs> Yani hızlı gireceğiz çıkacağız dedik ama bu molozu açarsak arkadaşlar şurayı açarız ve bir daha buraya herhangi bir tesisatla gelmemize gerek kalmaz. Bu önemli. Ne olduğunu da bileceğiz içeride yani. Önemli olan o. Bu arada hayatınız nasıl gidiyor? Yani istesem buraları kırparım ama samimiyet açısından ben buraların kırpılmasını doğru bulmuyorum. Hani çok konuşacak bir şeyim olmasa kırpardım ama benim her zaman konuşacak bir şeyim vardır. Her zaman bir konum vardır. Benim hayatım şu an biraz monoton. Mutlu muyum? Allah'a şükür diyelim. Mutluyuz. Gururluyuz, sevinçliyiz. Böyle nasıl şu an oğlu olmuş, kızı olmuş baba gibiyim. Ve ben kız isterdim bu arada. <laughs> Eğer bir çocuğum olsaydı, yani elbet olur Allah'ın izniyle. Fakat ben bir kız isterdim. Çünkü kız çocukları gerçekten çok güzel. Erkek çocukları da çok kötü değil. O yanlış anlamayın o konuda beni. Şurada da bir nokta var. Bunu da açalım bir ara. Yani ama kız çocukları başka yani arkadaşlar bunu. Hani bir tane tweet var. Ben kızım olana kadar çocuğum olduğunu bilmiyordum diye. Öyle bir tweet değil tam olarak. Yani kızım olduktan sonra anladım biz evde hayvan yetiştiriyormuşuz diye bir tweet vardı <laughs> sanırsam. Yani kız çocukları çok naif, güzel varlıklar yani. Neyse şimdi oyunumuza dönebiliriz çünkü orayı hallettik. Burada ne var? Hepsini alamıyorum. Mükemmel. Çok iyi. Çok iyi. Neyse. Hızlı koşarsın sen herhalde. Dayımın oğlu. Koş bakayım. Koş koş koş. Bu çok yavaş koşuyor bu arada ya. Şimdi fark ettim. Şimdi bunların hepsi de buraya atıyoruz arkadaşlar. At at at. Sırt çantası burası, evet. At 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 hepsini at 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 at. Şuraya geri dönelim. Ne bıraktıysak alalım. Bir daha da buraya herhangi bir şeyle gelmemize gerek yok arkadaşlar. Onu niye açmadın?
Açtı, aldık onları da. Çok güzel. Koş bakalım. Sniper yazmış. Şurada sniper vardı herhalde önceden. Hepsini al dedik. Şimdi üstümüzdekileri yine bırakıyoruz. Yeniden bırakıyoruz. Şöyle verelim hepsini. Bunun da kısa yolu var mı bakacağım arkadaşlar. Çok uzun sürmese de olsun. Yani bir tane bitkisel alabiliriz yanımıza. Ama yarın takasçı gelebilir. O yüzden bir tane de bundan alalım. Bir sigara alalım. Levyemizi bırakmayalım burada. Yine bileşen ve tahta kasacağız. Şimdi 5 tane de tahta alacağım arkadaşlar. Böyle geldikçe burayı tamamlayacağız. 2 slotum kaldı. Parça alabiliriz. Yok. 4 tanesi yeterli ya bize şu an. Bir de bileşen alalım. Yani umarım bileşendir bize ihtiyacımız olan şey ya. Bileşen olmayabilir. Ama bileşendir herhalde. Çıkalım. Bunu çift tıkladığınızda koşarak çıkar arkadaşlar bu arada. Eğer mobilden daha önce oynamadıysanız ve oynayasınız geldiyse. Onu da belirteyim. <laughs> Belki lazım olur. Şimdi üçüncüne geldik. Bu diğer videomuzun günü arkadaşlar. Ama güzel şeyler getirdik. Bakalım soyguna falan uğramış mıyız? Ona da bir bakalım. Tamam. Güzel. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence çok eğlenceli ve güzel bir videoydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.